Haftalık burç yorumlarımız. 30 Ağustos 5 Eylül arası burçlarımızı neler bekliyor? Evet sevgili koçlar diyoruz. Yükselen ve ay burcu koç olanlar, kendi burcu koç olanlar bu haftayı nasıl karşılayacaklar, neler yaşayacaklar? Hadi bakalım bir göz atalım ama gökyüzündeki her zaman olduğu gibi transitlerimizden ve gökyüzündeki hareketlenmelerden söz etmeden edemiyoruz. Çünkü onlara bağlıyız sevgili arkadaşlar. Hepsinin bir yaşam biçimi ve şekli var ve bize yansımaları var. Evet, baktığımız zaman hala 5 tane retromuz var. Bunlar nedir? Satürn retrosu, Neptün retrosu, Jüpiter retrosu, Plüton retrosu ve Uranüs retrosu. Hepsi kendi retrolarında devam ediyor, kendi yörüngelerinde. Fakat Ay biliyorsunuz 2,5 gün içinde şekil değiştirdiği için pazartesiden itibaren ikizlerle giriyor. Pazartesi, salı ve çarşamba ikizler burcunda, perşembe, cuma yengeç burcunda ve haftasının son 2 günü de Aslan burcuna geçerek yörüngesini tamamlıyor. Evet, şöyle baktığımız zaman ay ateş ve hava dekantında ilerlediği zaman insanlar çok daha hareketli, toplumsal olaylar çok daha hareketli oluyor. Biliyorsunuz gökyüzünde astrolojik haritalarında ay özellikle halkı temsil eder. Kişisel haritalarımızda da bizim duygularımızı, duygusal sorunlarımızı, bilinçaltımızı, bilinçaltımızda yaşadığımız savaşları anlatır. Şimdi Koç burcuna baktığımız zaman sevgili koçlar, öncelikle güneş, hayatımıza yaşam veren güneş sizin ruhsal bir çalışma evinizde etkiliyor. Yani ruhsal bir sağlık evinizde. Orada birazcık gerginlik var sevgili koçlar. İş yaptığınız insanlar, özellikle yükselen koçlar için diyoruz. İş yaptığınız insanlar, hareketli olduğunuz insanlar, enerjinizi yüksek tuttuğunuz insanlarla zaman zaman diyalog çarpışmaları içinde olacaksınız. Çünkü siz bildiğini okuyan bir yapınız var ve istiyorsunuz ki karşınızdaki o çalışma düzeni içinde insanlardan aynı şekilde sizin gibi davranmasını ve sizin yapacağınız çalışmalarda söz sahibinin, yani en son sözü siz söylemek istiyorsunuz. Bir de lider özelliğiniz var. İstiyorsunuz ki insanlar sizin peşinize koştursun dursun. Ama şimdi çalışma evinizde Mars'ta Güneş var. Çok fazla bir hararet var orada. Yaptığınız gereğinden fazla çok çalışıyorsunuz. Evet, sorumluluklarınızı çok hızlı bir şekilde geliştirip sonuçlandırıyorsunuz. Ama sizinle aynı ortamda çalışan insanlardan aynı dengeyi göremeyebilirsiniz. Buna çok dikkat edin. Özellikle rakip olan insanlar, sizi takip eden insanlar, size tepki gösteren insanlar çok çok önemli. O yüzden sevgili koçlar, birazcık ruh dengenizi, psikolojik dengenizi dingin tutmaya çalışın. Bu arada çok dikkatli olun yediğinize, içtiğinize, beslenmenize. Çünkü aynı zamanda bağırsakları temsil eden, sindirim sistemini temsil eden ve sizin sağlık evinizde yer alan Güneş ve Mars, evet sizi güçlü kılarken biraz da dikkatsiz yapıyor. Abur cubur yememeye çalışın sevgili koçlar, bu çok önemli. Bu arada biliyorsunuz Merkür özellikle Salı günü Terazi burcuna geçiyor. Orada bir Venüs var sizin karşıt evinizde. Yani sizin ilişkiler, İş ilişkileri olabilir, aşk ilişkileri, eşli olan ilişkiler ama ne olursa olsun o ilişkilerde çok güzel bir uyum var. Hani bu karşılıklı konuşmalar, görüşmeler, işle ilgili tartışmalar ama güzel tartışmalar, karşınızdaki insanla kuracağınız diyaloglar, sevimli konuşmalar, karşı tarafa çok cazip gelmeniz, onların sizi, sizin onları beğenmeniz, karşılıklı beğenilme ile ilgili konuların gündeme gelmesi, herkes birbirine onay vermesi. Evet, iş konusunda ve ortaklık ilişkileri böyle. Ama ne olursa olsun o yan dibinizdeki o Mars ve Güneş sizi çok etkiliyor. Her şey çok güllük gülistanlık giderken bir anda bir çarpışma alanına dönebilir. Dikkatli olun sevgili koçlar. Pazartesi, salı ve çarşamba son derece coşkulu olacaksınız. Kardeşlerle, arkadaşlarınızla, dostlarınızla gezip birazcık fikir alışverişleri içinde ve özellikle sosyal medyayı çok iyi kullanacaksınız. Perşembe ve cuma biraz daha ailevi konular çok daha önde olacak ama son hafta sonu çok eğleneceksiniz, çok gezeceksiniz. Hani bize de anlatın neler yaşadınız. Özellikle bulunduğunuz ortamlarda böyle kendinizin cüssenizden daha gür sesle hareket ederek toplumu ve çevrenizi etkileyeceksiniz. Evet sevgili koçlar, güzel bir hafta sizin olsun. Sizi seviyoruz.